Bir de şey artık kurs resmileşti.
Resmileşti arkadaşlar, konteyner falan geldi.
Yani maşallah. Kardeşim Kars'la Erzurum'un farkı ortaya çıktı burada yani.
Yani Erzurum
Şal.
Başörtüsü üst örtü olarak aldıklar aslında. Bir de şunu
Başörtü. Popüler ama şimdi yabancılar da bu masa ortasına runner olarak da kullanıyor bunu.
Runner şeklinde
Genelde kullanıyorlar. Ama şey şal, flör.
Biraz daha kalın, biraz daha kalın.
Bu da güzel yani kalınlık da var.
Bu kiraz çiçeği oluyor.
Evet.
Kiraz. Ha, buranın kirazı meşhurdu değil mi? Evet. Sayın Kaymakam, şimdi Japonya gelişmiş ülkelerde bunu burada sadece kadın kullanıyor. Orada erkekler de kullanıyor. Ben bunun şeyini satıyorum aslında. Şile bezini satıyorum. Kapadokya'da alıyoruz. Benzeri işlemeler yapılıyor. Bizim şu anda standımızda var Japonya.
Şey 1,5 metre.
Yani renk desenler evet. Biz bunu yünden yapıyoruz ama başkanım. Şimdi bu orlon ya, bu Japonya'da bunu satmak zor. Mesela şu ölçü
Biz top olarak ürünü sunarız, siz onu artık işlemini siz yaparsınız.
Biz bunu şeyde
Olur Kaymakamı İlker Eker. Şu anda Halk Eğitim Merkezi bünyesinde açılan Karnavas Bezi kursundayız. Yaklaşık bir yılı aşkın bir süredir 40 bayanımız burada İşkur aracılığıyla eğitimlerine devam ediyorlar ve çok güzel bir şekilde ilerleme kaydettiler. Ve çalışmalarımız kısa bir süre içerisinde de meyvesini verdi.
Şu anda iş adamlarımız sayesinde inşallah ürünlerimiz çok kısa bir süre içerisinde Japonya'ya ihraç edilmiş olacak. Mutluyuz tabii ki çünkü yüzyıllardır süren bir gelenek unutulmaya yüz tutmuştu. Bizler de inşallah bu geleneği gelecek nesillere aktarmak için elimizden geleni yaptık ve başarılı da olmuşuzdur. İnşallah ilerleyen süreçte de çok daha iyi bir noktaya geleceğimize inanıyoruz.
Kars MÜSİAD üyesi Ali Uçum. Bugün Olur Halk Eğitim Merkezi'nde üretilen Karnavas bezini ilk üretilen parti yerinde görmeye geldik ve çok güzel ürünlerin üretildiğini gördük. En kısa zamanda Japonya pazarında satılması için elimizden gelen çabayı harcayacağız.
Erzurum MÜSİAD Başkanı Fuat Demir, sosyal proje adı altında başlatmış olduğumuz projelerden Karnavas Cecimi için bugün ilk ihracatımızı gerçekleştiriyoruz. Bölge ekonomisine ve istihdama ciddi manada katkı sunacak Karnavas bezini Kars MÜSİAD üyemiz Ali Uçum Bey'le inşallah Japonya pazarına çıkarıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Olur Belediye Başkanı Sıddık Demircan. Şu an Olur Halk Eğitim Merkezi'ndeyiz. Geleneksel olarak geçmişte üretilen Karnavas bezini bir yıla yakın bir süredir Halk Eğitim Merkezi'nde üretmekteyiz. Kaymakamımız İlker Bey başta olmak üzere bir yıldır sürdürdüğümüz üretme ve devam ediyoruz. Eylül ayında İşkur aracılığıyla valimizin desteğiyle beraber bir kurs açtık. 40 bayanımız şu an burada üretim yapıyor. İlk ihracatımızı inşallah şu an Japonya'ya yapıyoruz. Bu konuda süreçte desteği olan başta valimiz olmak üzere Okay Memiş Bey'e, Mehmet Sekmen Bey'e, vekillerimize ve İşkur İl Müdürümüz Abdülkadir Bey'e teşekkür ediyorum. İlçemize hayırlı olmasını diliyorum.
Ben Tülay Yıldız, Karnavas bezi dokuması kursiyeriyim. Dokuduğumuz ürünlerin ilk postasını Japonya'ya gönderiyoruz. Bunun için çok mutluyuz. Herkese çok teşekkür ederiz.
Ben Gönül Aktürk, burada usta öğretici olarak görev yapıyorum. Şu anda Karnavas Bezi projesiyle birçok ürün çıkarttık. Cecimlerimiz, başörtülerimiz, runnerlarımız, muhlarlarımız. Bunları tabii güzel bir şekilde çıkardık. İlk çıkardık ürünler Japonya'ya doğru yola çıkıyorlar.